Bölüm 35, Oluşturan. Hamd, göklerin ve yerin yaratıcısı ve melekleri ikişer, üçer ve dörder kanatlı elçiler yapan Allah'a mahsustur. O, yaratmada dilediğini arttırır. Çünkü Allah'ın her şeye gücü yeter. Allah'ın insanlar için rahmetinden açtığı şeyi artık tutan olamaz. Tuttuğu şeyi de, ondan sonra gönderen olamaz. Çok güçlü ve hakim O'dur. Ey insanlar! Allah'ın size verdiği nimetini anın. Allah'tan başka, size göklerden ve yerden rızık verecek bir yaratıcı var mı? Ondan başka, hak, ilah yoktur. Nasıl oluyor da, tevhidin, şirke çevriliyorsunuz? Eğer seni yalanlıyorlarsa, senden önceki rasuller de yalanlanmıştı. Bütün işlerin dönüşü Allah'adır. Ey insanlar! Allah'ın vaadi şüphesiz gerçektir. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Aldatıcı da sizi Allah ile aldatmasın. Şeytan size düşmandır. Siz de onu düşman edinin. O, ancak kendi hizbini alevli ateşin ashabı olmaya çağırır. Kafirler için şiddetli bir azap vardır. İman edenler ve salih amellerde bulunanlar için mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Kötü işler kendisine süslenip, onu güzel gören kimse, Allah kesme işareti ine hidayet ettiği kimse gibi midir? Allah, dilediğini saptırır, dilediğine de hidayet verir. O halde o insanlardan ötürü üzülüp kendini mahvetme. Allah, onların ne yaptıklarını biliyor. Allah rüzgarı gönderir, o, rüzgar da bulutu harekete geçirir, onu ölü bir beldeye sevk ederiz. Onunla yeryüzüne, ölümden sonra hayat verir. İşte ölülerin diriltilmesi de böyledir. Kim, izzet istiyorsa, bilsin ki izzet tümüyle Allah'ındır. Güzel söz ona yükselir, salih ameli de, Allah kendine, yükseltir. Kötülükleri tuzak olarak kuranlar için şiddetli bir azap vardır. İşte bunların kurdukları tuzaklar mahvolur. Allah, sizi topraktan, sonra nutfe, spermden yaratmıştır. Sonra sizi çiftler kıldı. O kesme işareti nun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne de doğurur. Bir canlıya ömür verilmesi de, onun ömründen azaltılması da mutlaka bir kitaptadır. Bu Allah'a çok kolaydır. İki deniz eşit değildir. Biri tatlıdır, susuzluğu giderir ve içimi kolaydır, diğeri tuzlu ve acıdır. Hepsinden de taze et yersiniz ve takınacağınız süs eşyası çıkarırsınız. Gemilerin suları yarıp gittiğini görürsün. Bunlar, onun verdiği nimetleri aramanız ve ona şükretmeniz içindir. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katar. Güneş kesme işareti i ve ay kesme işareti ı hizmetinize sunmuştur. Her biri belirli bir süreye kadar akıp giderler. İşte sizin Rabbiniz Allah'tır. Mülk O'nundur. Ondan başka dua ettikleriniz, bir çekirdeğin zarına bile sahip değillerdir.
Onlara dua etseniz bile sizin duanızı duymazlar, duysalar da size cevap veremezler. Kıyamet günü sizin ortak koşmanızı inkar ederler. Her şeyden haberi olan gibi sana kimse haber veremez. Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız. Allah zengin, hamde layık olan O'dur. Eğer isterse sizi giderir, yerinize yeni bir halk getirir. Bu Allah için hiç zor değildir. Hiçbir günahkar, başkasının günahını yüklenmez. Yükü, günahı ağır olan kimse onu taşımak için başkasını çağırsa, bu çağırdığı akrabası da olsa, onun yükünden bir şey yüklenmez. Sen, ancak görmedikleri halde Rablerinden korkan ve namazı kılan kimseyi uyarabilirsin. Kim arınırsa, ancak kendisi için arınmış olur. Dönüş Allah'adır. Körle gören bir değildir. Karanlıklarla aydınlık. Gölge ile sıcaklık da. Dirilerle ölüler de bir değildir. Allah dilediğine işittirir. Sen kabirlerde olanlara işittiremezsin. Sen sadece bir uyarıcısın. Biz seni müjdeci ve uyarıcı olman için, hak ile gönderdik. Şüphesiz her ümmet içinde bir uyarıcı bulunmuştur. Eğer seni yalanlarlarsa, onlardan öncekiler de Rasullerimiz kendilerine apaçık deliller, yazılı kitaplar ve aydınlatıcı kitaplarla geldiği halde onları yalanlamışlardı. Sonra ben de kafirleri yakaladım. Buna karşı benim inkarım, cezam nasıldı? Allah'ın gökten su indirdiğini ve onunla çeşitli renklerde ürünler çıkardığımızı görmüyor musun? Dağlardan geçen, beyaz, kırmızı, değişik renklerde ve simsiyah yollar yaptık. İnsanların, canlıların ve hayvanların da böyle çeşit çeşit renkleri vardır. Ancak kullarından alimler olanlar Allah'tan korkar. Allah, çok güçlüdür, çok bağışlayıcıdır. Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı ikame edenler, kendilerine verdiğimiz rızıktan infak edenler, asla yok olmayacak bir kazanç umabilirler. Çünkü Allah, onların karşılığını verecek, hatta lütfundan daha da artıracaktır. Çünkü O, çok mağfiret eder ve şekûr kesme işaretidir. Karşılıklarını bol bol verir. Sana vahyettiğimiz kitap, kendinden öncekileri tasdik eden hak bir kitaptır. Allah, kullarından haberdardır, onları görür. Sonra bu kitaba, kullarımızdan seçtiğimizi mirasçı kılarız. Onlardan kendine zulmeden var, muktesıt, orta giden var, Allah kesme işareti izniyle hayırlarda ileri geçenler vardır. İşte en büyük fazilet budur.
Adn cennetlerine girerler ve orada altın bilezikler ve incilerle süslenirler. Orada elbiseleri ise ipektir. Kesme işareti hamdolsun bizden korkuyu gideren Allah'a, kesme işareti derler. Şüphesiz Rabbimiz çok bağışlayıcı şekûr kesme işareti dur, karşılıklarını bol bol verir. Çünkü lütfu ile bizi kalıcı yurda yerleştirdi. Bize orada ne bir yorgunluk ne de bir bıkkınlık gelir. Kafirlere de cehennem ateşi vardır. Onlara ölmeleri için hüküm verilmez ki ölsünler, azapları da hafifletilmez. Her kafiri işte böyle cezalandırırız. Orada var güçleriyle feryat ederler, Rabbimiz, bizi çıkar da daha önce yaptıklarımızın yerine salih ameller yapalım. Size düşünecek kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Size uyarıcı gelmedi mi? Şimdi azabı tadın. Zalimler için hiçbir yardımcı yoktur. Allah, göklerin ve yerin gaybını bilendir. O, kalplerin içinde ne varsa onu da hakkıyla bilendir. Sizi yeryüzünde halifeler kılan O'dur. Kim küfrederse ederse, küfrü kendi aleyhinedir. Kafirlerin küfrü, Allah katında gazaptan başka bir şey artırmaz. Kafirlerin küfrü hüsrandan başka bir şey artırmaz. De ki, Allah kesme işareti bırakıp da dua ettiğiniz ortaklarınızı gördünüz mü? Gösterin bana. Onlar yerdeki hangi şeyi yarattılar? Yoksa onların göklerde mi bir ortaklıkları var, yoksa onlara bir kitap verildi de, ondan bir delile mi dayanıyorlar? Hayır. Zalimler birbirlerini aldatmaktan başka bir vaatte bulunmuyorlar. Yok olmaması için gökleri ve yeri Allah tutar. Göklerin ve yerin sonu gelirse, ondan başka kimse tutmaz. Allah, halim kesme işaretidir, çokça bağışlayandır. Eğer kendilerine bir uyarıcı gelirse, herhangi bir milletten daha çok hidayet üzere olacaklarına dair bütün güçleriyle Allah kesme işareti yemin etmişlerdi. Onlara bir uyarıcı gelince, kaçmaktan başka bir şey yapmadılar. Yeryüzünde büyüklenerek ve kötü tuzaklar kurmak için, böyle yapıyorlardı, oysa kötü tuzak, ancak sahibini kuşatır. Onlar, öncekilere gelen sünnetten başkasını mı bekliyorlar? Allah'ın sünnetinde bir değişiklik bulamazsın. Allah'ın sünnetinde bir sapma da bulamazsın. Yeryüzünde dolaşmıyorlar mı? Kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bir baksınlar. Onlardan kuvvet bakımından daha da güçlüydüler. Allah'ı göklerde ve yerde aciz bırakacak hiçbir şey yoktur. Çünkü O, her şeyi bilen ve güç yetirendir. Allah, insanları yaptıkları yüzünden hemen yakalayıp, cezalandırsaydı, yeryüzü üstünde bir tek canlı kalmazdı. Fakat onları belli bir süreye kadar erteler. Sonunda ecelleri geldiği zaman, artık şüphesiz Allah kendi kullarını görendir.